Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bugün sizlerle ne yapıyoruz diye girmeyeceğim. Bugün bayağı bir aydan sonra YouTube'a geri döndüm. Abi neredeydin diyenler olursa kardeşim <laughs> çalıştık, çabaladık, biz yaptık, biz yapacağız.
Yaptık. Biz yapıyoruz. Biz yapacağız.
Şaka bir yana arkadaşlar, ben işe girmiştim. Ondan sonra benim her bir işe girdikten sonra YouTube'u bir deneme amacım vardı yine, hani bırakmayacaktım. Kav Elgato'yu falan ayarladım. Kasayı, kasanın üç sıfır portu kırılmış. E size kısa hayat hikayesini geçmeyeceğim, hemen özet geçeceğim. Kasanın üç sıfırın portu kırılmış, desteklemiyor. Ben de ne yaptım? Yeni bir kasa aldım. Onun için yine bir maliyet. <laughs> Yeni kasa aldım. Dedim her şey olacak. Kasa geldi, YouTube'a gireceğim. Baktım kasa H D M I algılamıyor. Yani H D M I şeye girmiyor falan, anakart falan bir şeyler. Onları hallettim. H D M I kablosu çalışmıyor. H D M I kablosu aldım. Kabloyu taktım, bir şey olmuyor. Güç gitmiyor Elgato'ya. En son Remzi abinin yayındaysanız hani bilirsiniz. Remzi abi baya güzel bir konuşma yaptı. Allah razı olsun. Remzi abi olmasa şey yapmayacaktı. Yani biraz daha geç olacaktı ama ben de şey arkadaşlar, ben biraz daha yaşım küçük olduğu için hayatı yaşamaya yönelikler yaptığım için bunları normal olarak görüyorum. Kusura bakmayın. Neyse hocam, buraları atlıyoruz. Ulan Elgato'yu deniyorum deniyorum yok üç sıfır üç sıfır. En son Elgato'nun bir değişik bir şeyine tak. Birden ekran geldi. Size yemin ediyorum sesli üç kişi benim o mutluluğumu görseniz her şeye bedel alın. Ama işte Elgato bugün, yani dün topları açtığım zamandan sonra geldiği için bir şey kaçırdık hocam. Kadromuzu artık yıllar sonraki kadromuzu da gösterelim size bu şekilde. Haaland yüz üç, sizin yüz beşiniz varsa bizim yüz üçümüz var. Rashica ve Rafa Silva benim açıklarım derken hocam şaka bir yana hocam sıralaya geldik, tamam mı? Sıralaya geldik hocam. Buradan pardon hocam, sıralaya geldik. Aa, alınma sırası deyip şurada üç babayı görüyorsunuz hocam. Top açılımını yaptık. Ama top açılımından sonra Elgato geldiği için biraz moralim bozuk. Neyse, hiç gelmemesinden iyidir. Sağlık olsun, geç olsun, güç olmasın hocam. Şu üç tanesiyle bir oynamak istiyorum. Hatta yıllar sonra video atıyorum lan, yıllar sonra. Hadi aylar olsun, hadi yıllar yıllar diye diye hep clickbait oldu. Aylar sonra video kardeşim. Aylar sonra video atıyorum be kardeşim. Bir, bir like tuşuna bas, abone ol, yorum yap, bir şey yap. Ama yap yani be kardeşim. Neyse, fazla boş yapıyorum. Niye yıllar sonra <laughs> aylar sonra video çekiyorum. Video çekmeyi unutmuşum. Neyse hocam, fazla boş yapmadan bakalım bu artık paslanmış mıyız yoksa hala kaliteli miyiz, ona bakacağız. Maçımıza geçelim. Geldik hocam şimdi inşallah form durumlarımız güzeldir. Haaland diyoruz güzel. Nico Williams yukarı çapraz. Palmer yukarı çapraz. Hocam biri full moral Del Piero ama oynatmayacağım. Niye? Çünkü orada Nico Williams var, bakalım yedek bırakmış. Bu arada hocam kadromuz bu şekilde. Ufak bir değişiklikler yapmak istiyorum. Mesela Dost'tan sol bekte memnun değilim. Neyse canı sağ olsun. Rakibimizin kadrosu o Haaland çıkarmış. doksan sekiz Haaland, doksan dokuz Messi. Ben niye vurdularını söylüyorum? Siz de görüyorsunuz. İsim söylesem yeter. Neymar, Bellingham, Bellingham mı Bellingham mi? Bu kritik bir soru. Maradona, Rice, Saliba, Rüdiger, Hakimi, Gvardiol, Donnarumma yedekleri de bu şekilde. Güzel kadro bu arada. Potulu Kaya. Mesela Showtime, e, Ruben Neves'in varsa iki orta saha oynayacaksın. Baba Rice, Neves. Alası yok. Bizim kadromuz da bu şekilde hocam. Görüyorsunuz. Haaland, Beckham, Palmer, Bellingham, Nico Williams. Nico Williams. Aynen Nico'ydu. <laughs> Iñaki ile karıştırıyorum arada. Makelele, Maldini, Nesta, Van White, Carlos, Michael. Hocam inşallah rakip sağlamdır. İnşallah rakip güzeldir. Yani ben bunları istiyorum abi. Çok çok dönecek şimdi. Siz bunu göstermeyeyim. Hemen maçımıza geçelim. Geldik hocam. Başlayacak. O Arap mı? Gel buraya.
Şu an milli mücadele savaşımız başlamıştır arkadaşlar. Tüm Türklere selam olsun. Bu savaş ne kutludur bize. Ne kutludur. Hocam arkaya doğru Palmer. Mo alayına gideriz lan Arap. Ananı Arap ananı. Oh, bak gitti topu şerefsiz. İndirdin hocam. Gel buraya gel. Şu an var ya Hard Prime Tolga Bekdemirr geldi hocam. Yıllar sonra maç bile atsam. Bu kan yine o kandır. Unutma. Sammo. Nico'ya açtı. Belin. Bu arada Haaland açsa Haaland kafa golünü çakacak. Gitti Belin hemen açtı. Arap yanlısı mısın oyun? He hayırdır? What are you doing man? Brother. Oğlum senin Gvardiol'un varsa bizim de tık tık tık. Hocam. Tık. Aha vurdum ağzına senin kafayı. Zıı! Ha, bak bak. Bak şuna bir bak. Ha. Şimanski oldum lan yanlışa dur. Maske hayırdır Haaland'dan gol sevinci mi çaldık? İbine seni. Hocam bu arada fena kafa çaktı. Sullivan'ın o sakallarını yerim ha. Oğlum böyle olacağız. Şu arada iki tane orta açtık ya, orta kafa golcü demeyin. Halledeceğiz. Sakin olun. Sadece araba özel şey bunlar. Hocam dakika on beş ilk golümüz geldi. İnşallah daha da hiç gelecek. Ya bu Neymar'la ne yapabilir bana? Aynen kanka. Aynen. Ver lan topu. Oo. Şu an oyuncu değiştiremiyorum. Oo Arap kastırma. Hocam kastırdı aldı topu. Hayır. Hayır. Aslan şuma. Oğlum bak kastırma. Arap mısın nesin? Çok Arap lafı yaptım. Irkçılıktan ban yiyeceğiz ya. Daha gelir gelmez bir daha gideceğiz. Palmer. Ama şimdi kanka ya. Niye böyle oluyor? İçeri bindir. Ya bilerek sırf orta kafa golcü demeyin diye atmadım onu ya. İçimde kaldı. Keşke atsaydım ya. Şşş bebeğim nereye gidiyorsun? Tık. Baba oyuncu değiştirmiyor. Ne yapıyorsun am? O! Hocam benim oyuncumun suratına. Yat lan aşağı. Yat. Niko. Tık. Aha Beckham. Beckham koş oğlum. Beckham koş oğlum. Beckham koş oğlum. Koştu koştu koştu. Hafif kaldırırsan. Bellingham. Hop. Tık. Her türlü gol sevinci var bizde. Bir de suyu çektik mi burada? Canlı canlı altta şort var, çekemem. Yapıyoruz bir şeyler ya hocam, özlemişiz lan bu oyunu valla. Çok mutlu oldum ya. Zaten olayın hikayesini size anlattım. Remzi abi dün bayağı güzel konuştu Allah. Var derken yapayım ki. Bana Bellingham gol sevinci yapacak adam. Orhan. Hocam. Arapsın marapsın. Yedim seni. Al. İpne seni. Aha gel buraya. Sen bir de ananı. Hocam alırız. Top bizde kalır. Not problem. Çok iyisin be Makalele. Vallahi teknik kalite ne ararsan var sende. Hayır.
Hadi lan git lan köyüne. Ben White döndü bebeğim. Hocam vurma vurma artık yeter ya. Siktir. Şuraya hemen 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 şut tuşuna basıyorsun. Nereye basıyorsun? Kime göre neye göre basıyorsun? Ben sağ tarafı çok oynadım ya.
Two added minutes has been indicated.
Oğlum harbi sağ, sadece sağ tarafı kullandım. Nico Williams dedik. Allah yemeyek. Orta açmaz bu. Ben biliyordum orta açmayacağı. İçeri pas attı. Kırt açtı gibi bende. Ah. Kolaydı bu arada Ezvin. Dik şu topu. Arap. Hadi ülken oğlum. Pam. Bol yazıyor lan. iki bin yirmi dört. Hocam Haaland çok yoruluyor ya.
Just a quick announcement. It is now time for our special lottery.
Ben anlamıyorum. Bu Haaland'da bir şey mi eksik hocam? Neyse.
Please grab the tickets you were given when you were walking through the gates.
Hocam orta kafa gol dememeleri için Messi'yi aldık. Ee, Vinicius Junior mu? Ronaldo mu? Mbappe mi? Abi çok zor bir soru. Haaland, Haaland istediğim performansı veremedi. Daha Nico Williams hiç oynayamadık. O tarafa yöneleceğim biraz da. De Jong'u da Makale'nin yerine koyarsak boşluk kollayan oyuncu. Dosta çok iyi oynar. Hücuma çıkar. Bizi eksik bırakır. Ama bizi hücumda yalnız bırakmaz.
Substitution in progress.
Ona göre he. Biz hücuma on bir çıkar on geliriz lan. Bismillah. Şöyle Santa taktiğimizi yapalım. Aynen kanka. Santa taktiğin çok iyiymiş. Bir daha yapsana bakayım. Ben White verdi. Messi. Palmer. Uf kalite geliyor bak izlemiyor. Ya oğlum benim niye geri atma sorumluluğunuz var sizin? Nico Williams. Tık! Allah oğlum çok. Bunu çapraz bacak dönüşünden başka çalımı yok mu ya? Ne zaman bir şey yapsam çapraz bacak atıp atıp duruyor. Rice alamazsın kanka. Kanka. Carlos ne yapıyorsun? Al. Ya baba Nesta var ya bu oyunun en iyi stoperidir. Aksini iddia eden gaydir. Derken zınk. Aha gördü. Of. Messi bana gol sevinci yapmayacaksın. Ten. Oğlum adam olacaksın lan. Adam. Oğlum hani lan bir tane gol sevinci yapma hakkımız vardı. üç oldu. Değiştirdiler herhalde. Bence de kalkması lazım. Lan ben gol atıyorsam gol sevincini yapacağım. Boşuna atmıyorum ha golü. Ona göre. Benim bir tane videom o yüzden çöp oldu arkadaşlar. Bu vardı ya Japon değişik hareketler yapan. Lan gol sevinci gol attım. Gol sevinci yapmadım. Diğer golü sevincini ki oyunu otomatik yaptırmadım. Aşırı da teknik kalite. Zınk. İzleyeceksin oğlum. Oyunu öğreteceğim sana. Bekle sen. Bekle. Adam mısın lan sen? Ha? Hocam Haaland. Aynen kardeşim. Ver bakayım abine topu. Zınk. Verdi. Tık. Abi. Tık. Tık. Şimdi hocam şu, şu salaklığı yapma. Tamam. Oy! Aa! Ya oğlum düz vursana geri zekalı adamız. Aha. Tamam abi dedi. Palmer bir de omuz dedi. Aslan kardeşim benim. Her şeyde zararsın.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred and six.
Çok iyisin be. Palmer ne oldu? Messi bana vurdu, farkındasın değil mi oyun? Yani tamam adalet.
İnsan her yerde kullanmaz. Her yerde kullanma be adam. Messi hater'ı değilim arkadaşlar. Kesinlikle Messi dünyanın en iyi ikinci oyuncusudur Ronaldo'dan sonra, ben bunu kabul ediyorum. Yani objektif olmak gerekirse ben her zaman objektif biri olarak bunları kabul ediyorum zaten. Bana gidip de boş yorum yapmayın. Hocam De Jong kalite indiremedik hocam. Verdik. Verdik. Aşağı bak. Of, çıktık bu arada. Şuraya gördün mü? Tık Trivela. Bak adama koşu atarsam adam mal olacak. Messi, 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 Messi. Pow! Puh! Ananı ikidir girmiyor. Hocam şuraya indirir misiniz? Ya Maradona nasıl De Jong'dan kafa topu alıyor ya? Alırım seni, yerim çiğ çiğ, ver şu. Abi Carlos batırdın bizi. Vallahi batırdın bizi. Carlos'u çıkarıyorum takımdan. Yedek sol bek. Giderim Masuaku oynatırım. Ananı rovaşta yiyorduk. Gider Masuaku oynatırım. Ne yapıyor ikinci? Offside değil mi o? Yani offside olması lazım benim engin futbol bilgilerime göre. Adam iki kere arda arda rovaşata çekti. Ben daha topa, benimki de topa düz vuramıyor hocam. Neyse, olacak olacak olacak. Güzel oyuncular. Yani şu ana kadar Palmer'ı sevdim. Haaland'dan ikinci yarı pert oluyor lan. Hatta ikinci yarıyı çıkartamıyor.
Two added minutes has been indicated.
Ya da inşallah form durumu düşük olduğu içindir. Düşük de değil aslında. Normal yüz, ne yüzü lan? Yani düz ama bilmiyorum. İkinci yarıyı çıkaramıyor derken rakip arabada üç atmışız ha. Palmer, oğlum Palmer burada yakışıklı. Gerçekten çirkin. Irkçılık yapmıyorum kesinlikle. Ezanla okunuyor. <laughs> Özür dilerim yavrum. Palmer yakışıklı çocuk Allah. Hocam rakip yüzde otuz sekiz topa sahip olma. Biz yüzde altmış iki. Bizim kaleyi bulan yedi şutumuz, rakibin beş altı.
A reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
Her türlü yerde üstünlüğümüzü koymuştu. Adamın üç katı başarılı pasım var.
Please use parking pro and paid parking facilities in the area.
üç katı. Hocam maçın adamı kim olmuş? B D M'sin ismi çık bakayım. Maçın adamı Beckham Haaland olmuş. Bence maçın adamı Cristiano Ronaldo'ydu. Yedekte ta e, şeyde taktikler verdi. Ben gördüm onu. Bağırdı bağırdı bir şeyler yaptı. Oh! Özlemişim lan, video bitti. Dördüncü klasmandayız, biz çıkarız oğlum. Rakipler ya bizim dengimiz değil. Hesaba gireyim de hesapta kapatayım. Şu hesabın kaliteye bak. Kaliteye. Ama bu hesabı harbi bir ayar çekmem lazım arkadaşlar. Sadece böyle olmaz. Bu eşeklerle oynanmaz. Sol taraf halledeceğiz. Neyse hocam. Aylar sonra YouTube'a video attım. Mutluyum. Ne bileyim değişik geldi. Biraz boş yaptıysam kusura bakmayın. Ben normal alışkanlığıma geçeceğim. Zaten şu an bayağı da iyi. Şu an hiç sırıtmadım yani bence. yüz, iki bin beş yüz like gelir. Şaka bir yana çok boş yaptım. Yani hocam video bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aylar sonra video attım ve bunun heyecanıyla oyun oynadık abi. Yapacak bir şey yok yani. Terliyorum da şu an hava nem mem her şey suratıma vuruyor. Ona rağmen üf, bence iyiydi. İşte şimdi yapmayın, çok iyiydim. Neyse fazla boş yapıyorum ben. Video kapanışını unut. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı. Video varsa değişik challenge fikirlerinizi yazın aşağı yorumlara. Onları çekelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beklemede kalın. Bay bay.